Merhabalar. beşinci sınıf Fen Bilimleri dördüncü ünite madde ve değişim konusuyla karşınızdayım. Öncelikli olarak maddenin hallerinden bahsedelim. Maddeler genel olarak katı, sıvı ve gaz olarak üç halde inceleniyor. Katı halleri maddenin taneciklerinin en düzenli ve birbirine en yakın halidir. Sıvı halinde ise maddenin tanecikleri birbirinden biraz uzaktır ve gaz halinde ise maddelerin tanecikleri birbirlerinden çok uzaktadır. Şimdi maddelerimiz bu hallerden bir diğerine geçerken, yani bulunduğu mevcut halden bir diğerine geçerken ısı alır veya ısı verir. Bu şekilde bir maddenin mevcut halinden ısı alarak veya ısı vererek başka hale geçmesine hal değişimi denir. Hal değişiminden öncelikli olarak erimeyle başlıyoruz. Katı bir maddenin çevreden aldığı ısı etkisiyle sıvı hale geçmesine erime denir. Burada önemli noktamız maddenin çevresinden ısı alması. Isı alan madde katı halden sıvı hale geçer. Isı alarak katı halden sıvı hale geçmeye erime denir. Günlük hayattan örneklerimize bakarsak, buzulların erimesi ki küresel ısınmayla bunları artık çok sık duyuyoruz. Tavada bir tereyağının aldığı, ocaktan aldığı ısıyla erimesi, demirin yüksek ısılarda ısıtılarak katı halden sıvı hale geçmesi ve yaz aylarında bolca tükettiğimiz dondurmanın bulunduğu ortamda hemen ısı alarak katı halden sıvı hale geçmesi erimeye örneklerimiz. Diğer hal değişimi ise donma. Donma basit bir şekilde söylersek erimenin tam tersidir. Yani sıvı bir maddenin çevreye bu sefer kendisi ısı vererek katı hale geçmesi durumuna donma denir. Katı mad-, pardon, sıvı maddemiz kendisi ortama ısı verip sıvı halden katı hale geçer. Yani burada önemli noktamız maddenin sıvı haldeyken ısı vermesidir. Günlük hayattaki örneklerimize bakarsak, göl yüzeylerinin buz tutması, gıdalarımızı derin dondurucularımızda dondurmamız, suyun çok soğuk ortamlarda, dışarıda ortamlarda donması ve kar oluşumu. Burada kar oluşumundan küçük bir parantezle bahsedersek, kar oluşurken biraz önce bahsettiğimiz gibi havadaki su damlacıkları çevreye, ortama ısı verip katı hale geçeceği, donacağı için kar yağdığı zamanlarda hava biraz ılık olur.
Buharlaşma hal değişiminde ise sıvı bir maddenin çevreden aldığı ısı ile gaz hale geçmesidir. Sıvı maddemiz çevreden aldığı ısıyla gaz hale geçmesine buharlaşma denir demiştik. Günlük hayattan örneğin çaydanlığımızda kaynattığımız, ısıttığımız suyun buharlaşması, tencerelerimizdeki suyun buharlaşması veya çevrede herhangi bir ortamdaki sıvının aldığı ısıyla gaz hale geçmesi buharlaşma örneklerimizdir. Buharlaşmanın tam tersi hal değişimimiz ise yoğuşma. Yoğuşmada gaz bir maddenin çevreye ısı vererek sıvı hale geçmesidir. Su buharı çevreye ısı verirse tekrar sıvıya dönebilir. Isı vererek gaz halden sıvı hale geçme yoğuşma denir. Örneklerimiz ise camın buğulanması ki kış mevsimlerinde çok rastlanır bu durum. Seyahat ettiğimiz araçlarda da olabilir. Yağmurun oluşması en tipik örneklerimizdendir. Havadaki su buharımız öncelikli olarak yoğuşup su damlacıklarına dönüşür. Su damlacıkları yağmur olarak yeryüzüne inerler. Şişenin buğulanması örneğinde ise soğuk bir ortamdan çıkartılmış olan şişelerimizin bıraktığımız ortamda etrafındaki su buharının şişelere çarparak sıvı hale geçmesidir. Süblimleşme. Bu çok yaygın olarak duymadığımız bir kavram. Süblimleşme de ise katı bir maddenin çevreden aldığı ısı etkisiyle sıvı hale geçmeden doğrudan gaz hale geçmesidir. Yani katı halden hiç sıvı hali görmeden doğrudan doğruya gaz hale geçiyor. Isı alarak katı halden gaz hale geçmeye süblimleşme denir. Bunlar çok yaygın olarak çevremizde görmediğimiz ama bazı örnekleri de yaşamımızda olan bir olaydır. Kuru buz, yani katı karbondioksitin süblimleşmesi ve naftalinin süblimleşmesi örnek olarak verilebilir. Naftalin annelerimizin kullandığı, kıyafetlerimizin arasına koyduğu bir kimyasaldır. Kıyafetler kaldırıldığında işte kışlıklar veya yazlıklar, bu kıyafetler zarar görmesin diye güve böceklerinden etkilenmemesi için naftalin maddesi koyulur ve bu naftalin süblimleşerek havaya karışır. Yani doğrudan katı halden gaz hale geçer. Kırağılaşma. Buna geri süblimleşme de diyor bazı kaynaklarımız. Yani süblimleşmenin tersi. Gaz bir maddenin çevreye ısı vererek sıvı hale geçmeden doğrudan katı hale geçmesine kırağılaşma denir. Günlük hayatımızda örnekleri var bu kırağılaşmamızın. Gaz halden maddenin ısı vererek katı hale geçmesi. Örneğin bahar dönemlerinde gerçekleşen Otların, bitkilerin veya işte eşyaların üzerinde görülen kar yağmadığı halde kar yağmış gibi bir bembeyaz örtü görüntüsüdür. Burada havadaki su buharı sabaha karşı çok soğuk bir katmanla karşılaştığı zaman gaz halden doğrudan katı hale geçer ve kar kristalleri şeklinde bitkilerin üzerinde görülebilir. Gökyüzündeki uçakların arkasında oluşan görüntü de kırağılaşmaya bir örnektir. Evet, konumuzu bu şekilde tamamladık. Diğer konularımızda videolarımızda karşınızda olacağız. İyi çalışmalar.